Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine birbirinden efsane ve çoğumuzun çok ihtiyacı olan buluşlara bakacağız. Bir önceki videoda da söylemiştim. Ben bu tarzda video çekmeyi gerçekten çok seviyorum. Çünkü yani o kadar zekice buluşlar var ki ben onları izlerken sanki böyle IQ'm 500 işte atomu parçalıyormuşum gibi falan hissediyorum. Bu arada çok yakın bir zamanda canlı yayınlara başlayacağım. Canlı yayınlardan haberdar olabilmek için aşağıdan çıkan Instagram adresimi kesinlikle takip edin. Çünkü canlı yayına başlamadan önce oradan size haber vereceğim. Ve bir de bu tarz içeriklerde eğleniyorsanız ve daha fazla gelsin diyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın ki ben de bu tarzda daha fazla video çekeyim diyorum ve serice videoya geçiyoruz. Evet, şu an videomuzun ilk icadına bakıyoruz. Ben bu video bittikten sonra hemen Google'a bunu arattıracağım ama muhtemelen <laughs> bulamayacağım. Yani siz bulabilirseniz lütfen bana yani <laughs> bunu kesinlikle atın. Ben mısır yemeyi çok seviyorum. Ama mısırı ısırarak yediğim zaman bu dişlerimin arasında hep böyle bir şeyler kalıyor. O ipi geliyor, bir şey oluyor falan. Uyuz oluyorum ve çıkmıyor yani. Hani o kadar derinlere gidiyor ki sanki dişlerim böyle ayrılmış gibi hissediyorum. Ama şu an bu icat beni benden aldı ya. Hani böyle rende yaparmışsın gibi parçalarını koparıyorsun. Ondan sonra hepsini böyle bir avuç alacaksın, böyle iki avuç bir atacaksın ağzına. <laughs> Of, çok güzel değil mi ya? Sene 2020 hala şundanımız yok bak. <laughs> Hala mısırı ısırarak yiyoruz ya. Bu fotoğraf muhtemelen şop. Yani muhtemelen <laughs> değil aslında, kesinlikle şop ama bunun fikri bile bana gerçekten çok güzel geliyor. Yani düşünsenize böyle bir şeyi hediye etmek istiyorsun. Böyle sıkıyorsun, hediye paketi oluyor ya. Yani ben hediye paketi yapmaktan çocukluğumdan beri nefret etmişimdir. Böyle orasını katlarsın, düzgün olmaz, burasını çevirirsin falan. O yüzden çocukluktan beri anneme yaptırırım bu işleri ama yani sene 2020'ye geldik. Bak 2021'e gireceğiz. Yani şunu bir yapın ya. <laughs> Sevgili bilim adamları, şunu bir halledin ya. Bu icat muhtemelen kadınlar için efsane bir icat. Gördüğünüz gibi böyle topuğu katlanabiliyor. Yani hem topuklu giymeyi seviyorsanız hem de topuklu giyince yoruluyorsanız ya da böyle topukluyla gezecek bir zemin yoksa böyle katlıyorsun. Ayakkabı sana düz taban oluyor ya da az topuklu oluyor. Hani mesela çimenli bir yere gideceğiniz zaman yerde çimen varsa topuklu olmaz. Yani o çimenlere batar. Onu böyle katla, oh yürü ya, çimenlerden yürü ya. Yani ben erkek olmama ve topuklu ayakkabı giymememe rağmen şu icat benim gerçekten çok hoşuma gitti yani. Bu gördüğünüz kalemi ben bir yerde gördüm ama nerede gördüğümü kesinlikle hatırlayamıyorum şu an. Bu bir renk kalemi. Mesela işte kalemin arkasında bir sensör var. Nereye tutarsanız onun renginde yazmaya başlıyor. Ya efsane değil mi? Hani sonsuz rengi var kalemin. Mesela işte mouse'a tuttun, mouse'un rengini alıyor. Ondan sonra şişeye tuttun, şişenin rengini alıyor. Tişörtüne tuttun, onun rengiyle yazmaya başlıyorsun. Yani ilginç. Hani benim işime yarar mı? Yaramaz. <laughs> Ama nedense çok da istiyorum şu an bunu almayı yani ama sıfır işime yarayacak ya. Yani almayı istiyorum çünkü fikir çok iyi. Bak elmaya tutuyor, elmanın renginde yazmaya başlıyor.
Bardağı tuttu. O böyle algıladı rengi. Bak ekran mekran var ha. Oradan renk çıkıyor. Onun renginde çiziyorsun. Yani işime hiç yaramayacak bir şey ama nedense çok istiyorum. Abi neye tutarsan onun rengini al. Teninin rengini bile alıyor. Yani sonsuz bir renk döngüsü var. Şu an izlediğimiz şey insanlık için yapılmış bir icat. Gördüğünüz gibi böyle yangınlarda falan iki tane top. Bir şey değil. Atıyorsun yangının içerisine, patlayıp yangını söndürüyor. Yani insanlık için gerçekten böyle afet durumlarında falan hani hepimizin çok ihtiyacı olan, çok işimize yarayacak bir şey. BİM'e gelirse alırız. <laughs> Bence bu çok pahalı bir şey olur. İnşallah BİM'e gelirse biz de alırız. Şu icat var ya, bugüne kadar gördüğüm en basit ve <laughs> en yararlı icatlardan bir tanesi ya. Gördüğünüz gibi bir çatal. Başka hiçbir şey değil. Ama böyle arkasını matkap ucu gibi yapmış. Makarnaya batırıyorsun, elini aşağı doğru sürükledikçe o çatal dönüyor ya. <laughs> Bu kadar ya. Beyin bedava bak. Beyin bedava bedava. <laughs> Adam kullanmış beynini ya. Evet işte yine böyle ufacık bir dokunuşla efsane bir fikir yapmışlar. Böyle kupadan bir şey içtiğiniz zaman o böyle damla akar akar, sonra masaya gelir. Masada böyle yuvarlak bir çizgi çıkar. Adamlar onun önüne geçebilmek için kupanın altına böyle bir şerit yapmışlar. Damla oraya geliyor, orada kalıyor. Ya bu kadar ya. Vallahi bak al, bu da bunu yapmış işte. <laughs> Yani şu beyni %100 kullanırsak ne olur? İşte burada görüyoruz ya. Benim şu an masamı görseniz var ya, her yer yuvarlak yuvarlak, şöyle kahve lekesi, her yer kahve lekesi. Yani şundan bir tane alıyorsun ya. Beyin bedava ya. Aranızda benim gibi pankek yemeye bayılanlar varsa tamamen onlar için bir icat yapmış adamlar. Pankek makinesi. Yani bu kadar. <laughs> Pankek makinesi. Bak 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 ne güzel çıkıyor. Ay onun üstüne böyle tereyağını bırakacaksın. Balını da dökeceksin. Allah. Ben pankek yapıyorum ama böyle dışı falan biraz yanmış oluyor. <laughs> Eğer siz yapabiliyorsanız eyvallah ama bana lazım. Bu icat da makarna yemeyi çok <laughs> sevenler için yapılmış bir icat. Gördüğünüz gibi böyle makarnayı aldığın zaman oradaki fan onu soğutuyor. Bu kadar yani. <laughs> Aslında çok saçma ama hani eğlenceli ya. Yani kullanılır mı kullanılmaz mı pek bilemedim ama fikir bence bayağı iyi. Bu gördüğünüz bir yaya geçidi. Normalde trafik lambası havada olur. Bu yaya geçidini de yere koymuşlar. Neden yere koymuşlar? Artık insanlar böyle karşıdan karşıya geçerken falan her dakika telefona bakıyor. Yani ben de bakıyorum telefona. Onlar için özellikle hani telefona bakanlar için yere koymuşlar ışığı. Orada yanıyor. Telefona bakarken onu da görüyorsun, böyle geçiyorsun. Bunun bence bütün dünyaya yayılması lazım. Çünkü artık insanlar hep yolda yürürken falan böyle yürüyorlar yani. Bu gördüğünüz de bir ilaç ama öyle yutulan ilaçlardan değil. Eğer böyle ilaç falan yutamıyorsanız bu tam sizlik. Adamlar ilacı böyle yumurta gibi yapmışlar. İçindekini döküyorsun suya, öyle içiyorsun. Yani ben de gerçekten böyle ilaç hap falan yutmaktan hiç hoşlanmam. Yani o boğazına inerken böyle acıtır buraları. Abicim yani onu böyle bize toz halinde versene ya. Niye böyle Şu fitil gibi şey <laughs> veriyorsun, onu yutana kadar canım çıkıyor. Koy şöyle bir şeye, suyun içine döküp içelim. Aynı şey yani. Sonuçta ikisi de mideye gidecek. Şu an baktığınız şey insanların üzerine otomatik olarak güneş spreyi sıkan bir kabin. Böyle yaz tatiline gittiğinizde falan hepinizin başına gelmiştir. Ya işte yetişemiyorsun, böyle spreyi sıkamıyorsun falan. Sırtına sürecek kimse de yok. Bu makinenin içine giriyorsun abi. Bu seni böyle açıyorsun kolları da. Ondan sonra bu senin her yerini böyle güneş kremiyle kaplıyor. Oh, ondan sonra güneşten kurtuluyorsun ya. Yani vay efendim ben buraya yetişemiyorum. Ya işte pardon şu sırtıma sürer misiniz falan yok. At parayı sürsün sana. Abi şu an bunu gördüm var ya, sanki böyle <laughs> 2200'lerde yaşıyormuşuz gibime geldi. Yani bir insan IQ'sunun %100'ünü kullanırsa ne olur? Onu görüyoruz. Yani tek gördüğünüz şey şu an çift taraflı bir diş macunu. İki taraftan da sıkılabilir. Yani ne kadar böyle işe yarar bir şey olduğu hakkında benim bir şey söylememe gerek yok. Ben bir şey söylemiyorum. Vazgeçtim ben, bu fotoğrafı görünce 2500'lerde yaşıyormuşuz gibime geldi. USB ile doldurulabilir pil. Yani ne kadar harika bir icat ya. Yani bilim bu kadar <laughs> gelişti mi ya? Allah razı olsun. Yani o pili böyle bittiği zaman tak USB'ye doldur. Bu kadar zor mu ya? Vallahi ben yıllardır beklediğim şeydi. Sonunda gerçekleşmiş. <laughs> Şu an gerçekten çok mutluyum. Teşekkürler bilim adamları. Bu sayede biten pilleri atıp yerine yenisini almamız gerekmeyecek. Hem paramız cebimizde kalacak hem de doğa kirliliği bitecek. Yani abicim var ya, her yerinden öpüyorum, Allah razı olsun ya. Sıradaki icadımız çok basit bir icat. Zaten yüzyıllardır olan bir şey ama sadece böyle ufacık bir dokunuş yapmış adamlar. Delgeci hepiniz bilirsiniz zaten, böyle kağıdın üstüne bastığın zaman böyle yuvarlak orayı deler geçer. Ama orada tam böyle hizasını tutturamazsın. Yani lan nereye basıyorsun, ondan sonra basarsın ana yamuk oldu dersin. Bu böyle saydam bir delgeç. Yani nereye bastığını görüyorsun, hizalayabiliyorsun falan. Ya abicim yani şunu yapmak o kadar zor muydu ya? Gerçekten yani şu delgeçler yüzünden neler çektim. Bu bir icat değil ama bence bu videoda olmayı gerçekten çok hak ediyor. Gördüğünüz gibi çöp kutusunun üstüne bir tane pota koymuşlar. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Şimdi insanlar ona basket atabilmek için elindeki çöpü yere değil de ona atacak. Yani öyle <laughs> olması gerekiyor. İnşallah öyle olmuştur ama fikir gerçekten çok güzel. Hem böyle etrafta çöpler varsa çocuklar belki şey yapar. İşte hani onları alıp böyle atmaya çalışırlar falan. Yani bizim buralarda olsa ben yerde gördüğüm çöpleri böyle uzaktan atmayı denerim. Bu bana biraz Photoshop gibi geldi. Yani eğer bunun gerçek olduğunu biliyorsanız, böyle bir şey gördüyseniz bana söyleyin. Ama gerçekten fikir çok güzel. Yani flash diski falan kaybettiğiniz zaman bitti.
Adam onu takıyor bilgisayara, bakıyor içinde ne var diye. Bu şifreli bir flash disk ama şifresi fiziksel <laughs> yani bildiğin tuşlu ya. Tuşlu flash disk yapmışlar. Yani fikir çok güzel. İnşallah gerçekten de böyle bir şey vardır. Ben alırım yani. Sırada yine doğa dostu bir icat var. Yani böyle icatlar gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Bu gördüğünüz şey güneş enerjisiyle çalışan bir power bank. Abicim zaten güneş enerjisi var. Power bank de var. Birleştirsene <laughs> ikisini ya. Yani keşke böyle telefonun falan da şarjı bittiği zaman arkasını çevirip böyle güneşin altına bıraksak şarj olsa. Yani bence efsane bir fikir ya. İnşallah çok yakın bir zamanda her şey böyle olur. Evet, şu an videomuzun son icadındayız ve bence gerçekten videonun en yararlı icadı. Yani bunun üstü yok. Bu gördüğünüz plastik şişe böyle doğal malzemelerden yapılmış bir şişe. Bu böyle atıldığı zaman doğada çok hızlı bir şekilde çözünüyor ve çözündüğü zaman içerisinde böyle küçük küçük tohumlar var. Onlar toprağa karışıyor, ağaç oluyor. Yani şunu icat eden insandan Allah razı olsun. Yani bu dünyanın en büyük dertlerinden bir tanesi şu plastik atıklar. Yani doğayı bitiriyor ya şu plastik atıklar. Lütfen bütün plastik şişeler böyle olsun. Siz de lütfen yolda falan plastik şişe gördüğünüz zaman alıp çöpe atın onları. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yine birbirinden efsane icatlara baktık. Hepsi çok işimize yarayacak icatlardı ama benim en beğendiğim o sondaki pet şişeydi. İnşallah yakın bir zamanda bütün pet şişeler öyle olur. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.